Evet, yarışma konseptimizde bugünkü konumuz stadyumlar ve bu stadyumların seyirci kapasiteleri kaç kişi?
Oo.
Bunları tahmin edeceksiniz. Ben size stadyum isimlerini sayıyorum. Erzurum Kazım Karabekir kaç kişilik? T F F'de yazan resmi sayı istiyorum.
T F'de yazan resmi sayı.
Ben hani bir rakam yazdım ama. Gösteriyor musun?
Evet. sekiz bin, on yedi bin geldi. Ee, Nazım abi kazandı. iki bin yedi yüz seksen yedi kişilik yazıyor.
Evet, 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 evet.
Abi bir dakika abi, stat iki bin kişiliklik Erzurum stadı ya.
Ay şey oldu abi, kapandı maratonla kapalı kapandı.
Bilmiyorum. T-, T F
Ben totali soruyorsun sandım abi.
İkinci stadyum
İyi başlıyoruz, kötü bitiyoruz, bakalım sonra nasıl olacak.
Sakarya Atatürk Stadyumu kaç kişilik?
Ya tabii şimdi rakamı atıyoruz tabii de çok net, ben çok
Evet, doğru cevap yirmi sekiz bin yüz elli dört olacaktı. Burada Devrim abi kazandı.
direkt yirmi dokuz mu diyeyim yani? Şey, yirmi, şey yirmi sekiz mi diyeyim?
Yani. Üçüncü soru Sivas dört Eylül Stadı kaç kişilik?
Düz hesaptan gidiyorum abi. Düzden git.
Bir taraftan otuz bin geldi, diğer taraftan yirmi üç bin geldi. Doğru cevap yirmi yedi bin sekiz yüz on yedi. Burada Nazım abi daha yakın. Bir puan Nazım abiye gitti.
Buradan selam olsun Sivas'a.
Dördüncü stadyumdayız. Ümraniye Belediye Şehir Stadı kaç kişiliktir? Seyirci kapasitesi T F F nokta org'da yazan resmi rakam. Bir taraftan beş bin, diğer taraftan altı bin geldi. üç bin dört yüz yirmi beş yine Nazım abi yaklaştığı için üç bir öne geçti. Son soruya girerken kazanan belli ama bakalım dört bir mi olacak, üç iki mi bitecek?
Hiçbir şey. Malum fena ağır, ağır hezimet yaşadım.
Bir dakika ya. Hayır ya, öyle şey olmaz.
Keçiören Gücü Aktepe Stadı kaç kişiliktir?
Ben hep düz yazıyorum yani.
üç bin beş yüze üç bin geldi. Doğru cevap dört bin beş yüz on sekizdi. Nazım abi dört bir kazanmış oldu.
Abi Ümraniye Stadı o öteki daha enteresan geldi bana.
Oo. Stadyum benim işimdir.
Benim işim değilmiş yani, çok net anlaşıldı yani.
Stadyum benim işimdir.